Geldik değer öğretim yaklaşımlarına. Evet, her yıl soru gelir. Gelmediği soru yok. Yani e, sosyalcilere de geliyor. Hayat bilgisi öğretiminde bize de geliyor. Hatta bize sosyal bilgiler dersi öğretim adı altında da geliyor. Yani değer öğretim yaklaşımını her sene karşımıza görüyoruz. Bu yıl yine mutlaka bir tane soru buradan gelecektir diye düşünüyorum. Zaten mantığı çok kolay. Buradan e, soru kaybetmeyiz diye düşünüyorum arkadaşlar. Şimdi ilk değer öğretim yaklaşımımız bizim değerlerin doğrudan öğretimi, telkin yaklaşımı. Zaten bir şeyi doğrudan veriyorsa benim aklıma hep genelde şey geliyor, esasıcı yaklaşım geliyor. Ya diyorum burada çocuk pasif, hani öğreten kişi aktif bir şekilde tekrarlarla ona bir şeyleri ezberletmeye çalışıyor. Biraz zorlama var gibi geliyor. O yüzden doğrudan öğretimi de aslında bu mantık var. Öğretmen merkezli sunuş stratejisine dayanıyor. Sürekli tekrar yaptırıyor, sürekli tavsiyeler vererek ben bir değeri çocuğa zorla öğretmeye çalışıyorum. Öyle düşünebilirsiniz. Öğütler veriyorum. Bence şunu yapmalısın, şunu yapacaksın, bunu yaparsan daha iyi olur falan diyorum. Böyle onlara o değeri kazandırmaya çalışıyorum. Bu değerlerin doğrudan öğretimini zaten biz iki basamakta görüyoruz arkadaşlar. Bir telkin yaklaşımı var, bir de davranış değiştirme yöntemi var. İkisi de aslında bize sunuş, yani öğretmen merkezli olduğunu gösteriyor. Telkin yaklaşımında çocuğa işte sürekli e, tekrarlar yaptırıyorum ve tekrarlar yoluyla neyi öğrenmeleri gerektiğini söylüyorum. Sen diyorum bunu öğreneceksin, tekrar et, ezberle diyorum. Davranış değiştirme yönteminde de bu edimsel koşullama var ya yine. Bireyin davranışlarını şekillendirmeye çalışıyorum. Onu yani ne yapıyorum? Davranışçı yaklaşım zaten bakın. Davranışçı yaklaşım olunca aklıma geleneksel yöntemler geliyor. Yani değerlerin doğrudan öğretim deyince aklımıza hep geleneksel yöntemler gelecek. Telkin gelecek, itaat gelecek. Yani çocuğun itaat etmesi gelecek. Tamam mı arkadaşlar? Unutmuyoruz. Peki itaat ettirdik, değeri zorla öğrettik çocuğa. Değerlerin doğrudan öğretimi. Geldik değer açıklama yöntemine. Arkadaşlar değer açıklama yönteminde artık çocuk sorguluyor. Burada bir sorgulama var. Çünkü bu öğrenci merkezli. Çocuklara ben birden fazla değeri karşısına sunuyorum. Çocuk kendi değerini kendi seçiyor burada. Kendi değerini kendi için önemsediği değerleri hatta önem sırasına koyuyor. Kendi seçimini yapıyor. Daha sonra mesela öğrencinin seçtiği değere uygun davranışların hangilerinin ödüllendirilmesi gerektiğini ve yaptıkları seçimin doğruluğunu fark etmesi için öğrencilere biz fırsatlar tanıyoruz. Yani burada hep çocuk aktif bakın. Çocuğun kendi değerini kendi istediği gibi seçmesini sağlıyorum. Dolayısıyla bu buluş stratejisine dayanıyor arkadaşlar. Burada üç tane basamak sunmuşlar bize. Bu Ratz, Harmin ve Simon var. Bunlar bize diyor ki değer açıklamada diyor üç tane basamak vardır diyor. Yani sorularda illa bu üç basamağı görmek zorunda değilsiniz arkadaşlar. Ana mantık şu. Çocuk kendi değerini kendisi seçecek. Ana mantığımız bu. Ama bunlar da aşamalandırmış. Demiş ki çocuğa diyor işte birden fazla alternatif bulunan değerler verin diyor. O değerlerden birini seçsin diyor.
Daha sonra diyor onların diyor ödüllendirilmesi için fırsatlar verin, çocuğun ödüllendirilmesi için diyor. Daha doğru, daha sonra da diyor seçtiği değeri uygulamaya dönüştürsün diyor. Davranışa dönüştürsün yani kalıcı öğrenmeleri sağlasın diyor. Yani seçme, ödüllendirme ve davranışa dönüştürme şeklinde üç alt basamağa ayırmışlar arkadaşlar. Hani bunları da bilmiş olalım, olur mu? Ama burada bizim için önemli olan ne? Çocuk kendi değerini e, birçok değerin içerisinden kendisi seçiyor. Tamam mı? Sorguluyor artık, düşünüyor çünkü sorgulama var burada. Peki devam ediyorum. Değer analizi. Bakın analiz deyince aklıma hemen benim zaten bilimsel şeyler geliyor. Analiz etmek, bilim adamı gibi çalışmak, değil mi? Değer analizi yaklaşımı. Çocuklar burada karşılaştıkları değerlerle ilgili sorunlar hakkında karar verebilmek için bilimsel araştırma ve mantıksal düşünme sürecini kullanıyor arkadaşlar. Yani problem çözüm basamaklarını kullanıyor çocuk. Problemlerin çözümüne ilişkin gerçek kanıtları bulmaya çalışıyor. Gerçek kanıtlar üzerinde çalışıyor. Problem çözüm basamaklarını kullanıyor. Peki ne için yapıyor bunu? Ne için yapıyor? Bakın bu sosyalcilere soru olarak geldi. Özellikle altını çizdim o yüzden. Karşılaştığı bir değere, bu değerle ilgili sorunlara karar verebilmek için arkadaşlar. Yani karar vermekle ilgili bir şey gördüğümüzde aklımıza değer analizi gelecek. Bilimsel çalışma metotlarını gördüğümüzde aklımıza değer analizi gelecek. Tamam, bu iki şeyi unutmuyoruz. Problem çözüm basamakları, bilimsel çalışmalar. Bir de biz bunları niye yapıyoruz? Değerlerle ilgili sorunları çözmek için karar veriyoruz. Karar verme için ne yapıyorum? Ben deneyler yapıyorum. Bunları ispatlamaya çalışıyorum. Gerçek kanıtlar üzerinde çalışıyorum. Peki devam edelim. Ahlaki muhakeme. Bu çok kolay. Genelde kafa karıştırmıyor. <laughs> Hemen Kohlberg geliyor aklımıza. Eğitim bilimlerinde de çünkü bunu gördünüz. Öğretmen burada ahlaki ikilemlerin olduğu örnekler veriyor. Çocuk akıl yürüterek, bakın burada akıl yürütme önemli. Çocuk akıl yürüterek bu ikilemleri inceliyor ve en üst ahlaki basamağa, basamağa çıkarılmaya çalışıyor. Burada akıl yürüttüğünü unutmayın çocuklara. Yine dediğim gibi sosyalcilere çıktı. O yüzden özellikle bastıra bastıra söylüyorum. Sosyalcilere bir şey çıktıysa yarın bir gün bize de çıkabilir. Unutmayın, tamam mı? Mesela örnek olay, her zaman bunu bütün hocalardan <laughs> duymuşsunuzdur. Annesi çok hasta olan bir çocuk parası olmadığı için eczaneden ilaç çalıyor. Şimdi çocuğu düşündürüyoruz. Çocuk suçlu mu sence? Neden suçlu ya da suçsuz? Sizce ilacı çalmalı mıydı? Gibi sorularla öğrencinin akıl yürütmeler yaparak ne yapıyoruz? Çözüme ulaşmasını bekliyoruz arkadaşlar. Anlaştık mı? Evet, anlaştık. Eylem öğrenme yaklaşımı. Bunlar çok önemli değil, çıkmaz diye düşünüyorum. Bize gelirse genelde ilk üçünden çıkıyor arkadaşlar. Hep şu soruluyor. Doğrudan aktarımı mı, değer açıklama mı, değer analizi mi? Genelde bu üçü sorgulatılıyor bize ama bunları da bilelim. Eylem öğrenme deyince bakın eylem diyoruz zaten. Davranışa dönüştürme. Öğrenci öğrendiği davranış, değeri davranışa dönüştürüyor. Bu kadar. Gözlem yoluyla öğrenmede de sosyal öğrenme. Çocuk duyu organları vasıtasıyla gözlem yapıyor, çevresini gözlemliyor. Çevresinden ne yapıyor? Değeri öğreniyor arkadaşlar. Yani sosyal öğrenme.
Anlaştık mı? Hadi şimdi bol bol soru çözelim. Sosyalcilere çıkan soruları da çözelim. Evet, başlayalım. Hayat bilgisi dersinde değerlerin öğretiminde kullanılabilecek değer öğretimi yaklaşım ve bu yaklaşıma ait temel ilke eşleştirmelerinden hangileri yanlıştır diyor. Evet, bakalım. Beraber okuyarak yapalım hemen. Değer analizi demiş. Ne diyor? Birilerini model alma. Birilerini model almak neydi? Gözlem yoluyla değil miydi değer öğretimi? Burada o zaman bu yanlış. Değer analizi olması için bir, karar verme sürecinde bilimsel yöntemleri kullanıyordu. Problem çözüm basamaklarını kullanması gerekiyordu. O zaman değer analizi değil bu. Değer açıklamaya bakıyorum. Kazandırılmak istenen değerlerin direkt verilmesi, direkt verdiği, öğrencinin sorgulamadan uyması diyor. E direkt ben bir şeyi zorla veriyorsam o doğrudan öğretim telkin yaklaşımı değil miydi arkadaşlar? O zaman bu değer açıklama değil. Değer açıklama olması için çocuk birçok değerden kendi seçimini kendi yapıyordu, sorguluyordu, düşünüyordu değil mi? Yine telkin ile değer öğretimi diyor. Hayvan hikayelerinden de yararlanarak öğrencilere değere uygun davranmaya ikna etmek. Bakın ben çocuğu ikna etmeye çalışıyorum, zorluyorum, itaat ettiriyorum yani. O zaman bu telkin ile değer öğretimi, bak bu çok bence çeldiriciydi. Çünkü hayvan hikayelerinden yararlanarak deyince hemen arkadaşlar genelde Kohlberg'e gidiyor. Hayır, bir okuyun sonuna doğru. Orada ben çocuğun akıl yürüterek işte e, üst düzey bir değer öğretimine ulaştırmaya çalışmıyorum. Burada onu ikna etmeye çalışıyorum. Bak olması gereken bu. Sen buna inanmalısın diyorum. O yüzden bu doğru. Ahlaki muhakeme, öğrencilere örnek olay verilerek grup çalışması yapılır. İkilemler oluşturulur ve öğrenciler bu çerçevede düşünür, tartışır ve verilen yargının sağlıklı bir değere varmaya çalışır. E, o zaman bu da doğru. Bakın akıl yürütüyor çocuk, ikilemler oluşturuyor. Bu ikilemlerden ne yapıyor? Bir tanesini seçmeye çalışıyor. Hangileri yanlış o zaman arkadaşlar? bir ve iki yanlış diyoruz değil mi? Peki tüm çizimleri temizleyeyim. Devam edelim. Evet, bu soruya bakalım. Bir sınıf öğretmeni üretim, dağıtım ve tüketim öğrenme alanında tasarruf değerini öğrencilerine kazandırmak için istek ve ihtiyaçlarını ayırt edip ikisi arasında bilinçli seçimler yapmalarını öğütleyerek dersi işlemiştir. Daha sonra sorumluluk sahibi bir birey olarak bilinçli bir tüketici olmalısınız diyerek dersi sonlandırmıştır. Buna göre öğretmenin değer öğretimde kullandığı yaklaşım aşağıdakilerden hangisidir? Sanki çok güzel bir şeymiş gibi geliyor değil mi? Çünkü doğru bir cümle aslında. Sorumluluk sahibi bir birey ol- olmak için bilinçli tüketici olmalıyız hepimiz. Aslında bu doğru bir cümle. Ama olmalısınız diye onlara bir dikte var. Öğüt var. Bakın öğüt vermiş. Zaten öğütle, öğütleyerek ders işlemiştir diyor. O zaman aklıma ne gelecek hemen? Öğüt var değil mi? Telkin gelecek. Evet. Harikasınız.
Peki devam ediyorum. Değer açıklama yaklaşımı ile ilgili aşağıdaki bilgilerden hangisi yanlıştır? Değer açıklama bakın. Çocuk kendi değerini kendisi seçiyordu, unutmayalım, tamam mı? Öğrenciler çevrelerindeki problemlerin çözümüne ilişkin gerçek kanıtlar üzerinde çalışırlar. Öğrenciler birden çok alternatif bulunan değerler arasından kendi değerlerini özgürce seçer diyor. Bakın seçme var. O zaman bu değer açıklama. Zaten buna bir tik koyalım. Bulduklarıma bir tik atayım. Seçilen değerleri önem sırasına koyun. Bakın seçtiği değerleri sıralıyor. Bu o zaman değer açıklama. Öğrencilerin seçtiği değere uygun davranışlardan hangilerinin ödüllendirilmesi gerektiği ve yaptıkları seçimin doğruluğunu fark etmesi için fırsatlar verme. Yine seçimle ilgili. Seçtiği ve uygulama yoluyla davranışa dönüştürdüğü değerini kalıcılığını sağlama. Zaten e, bizim bilim adamlarımız ne demişti? Seçme, ödüllendirme ve davranış, davranışa dönüştürme demişti değil mi? Bunların şu an B, C, D, E'de bunları görüyorum. Peki A'da bir durdum. Niye? Gerçek kanıtlar. Bakın problemlerin çözümü diyor. Gerçek kanıtlar diyor. Karar verme becerisi de vardı hatta burada. Bu neydi arkadaşlar? Siz söyleyin. Değer analiziydi. Evet, harikasınız. O zaman A yanlıştır diyoruz.